Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Gizem Hoca. Hücre ünitesiyle devam ediyoruz. Sırada çekirdeğimiz var. Hücrenin yönetim ve kalıtım birimi. Bizim için çekirdeğin en önemli özelliği sadece ökaryotlarda bulunması. Prokaryotlarda yok. Genellikle bir adet ve merkeze yakındır. Bazı hücrelerde işte çok adet olabiliyor. Mesela paramesyumda 2 tane, çizgili kasta 2, 3, Allah ne verdiyse olur. Mantarın bazılarına yine çok sayıda, karaciğer hücrelerimize yine çok sayıda olabiliyor. Genç hücrelerde büyük, çünkü çekirdek sitoplazmayı yönetebilecek halde zamanla sitoplazma gelişince zaten hücrenin çekirdeği hücreyi yönetemeyecek hale gelince zaten bölünmeye gidiyor. Bunu ilerleyen zamanda göreceğiz. Bu yüzden genç hücrelerde büyük diyoruz. Hücrenin yönetim ve kalıtım materyali neden? Çünkü içerisinde DNA var. DNA'da zaten hücrelerimizin genetik kodu şifreli. Orada ne iş yapacağı, nasıl yapacağı, neler üzerine yapacağı bunların hepsi yazılı. Şimdi o zaman genel itibariyle çekirdeğe baktığımız zaman ne var? Bir zarı var. İçerisinde bir sıvısı var. DNA'nın içinde yüzdüğü. Yine RNA'nın vesaire üretimini sağlayan çekirdekçik var. Ve dediğim gibi sıvının içerisinde yüzen bir DNA var. Çekirdek zarına baktığımızda endoplazmik retikulumun devamı şeklinde oluyor. Kendisi bunun zaten zarında da işte ribozom vesaire falan var. Sitoplazma ile çekirdek sıvısını birbirinden ayırır. Bunun porları geniştir. Porları o kadar geniştir ki şöyle söyleyeyim size, içinden kocaman bir mesajcı RNA çıkabiliyor mesela. Mesajcı RNA dediğin bir sürü nükleotitten oluşuyor. Nükleotitlerin kendisi zaten her bir tanesi içinde şeker var, fosfat var, içinde hem ester hem glikozit bağı var. Yani sadece bir tane nükleotit bile hücre zarından geçemeyecek kadar büyük geliyorken hücre zarının porları için çekirdek zarında bunun binlerce içeren mesajcı RNA geçebiliyor. O kadar büyük porları diyebiliriz. Gelelim çekirdekçiye. DNA var, RNA ve protein var içerisinde. RNA ve proteinleri birleştirip ribozomun alt birimlerinin üretilmesinden sorumludur. Çekirdek yine ribozomal RNA'nın üretilmesinden de çekirdekçik daha doğrusu sorumludur. Gelelim çekirdeğin içerisindeki özür dilerim DNA'ya bölünme sırasında kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluşturan ve içerisinde o hücrenin kalıtsal materyalini, yani nesilden nesile aktarılacak olan o genetik kodlarını sağlayan DNA'mız bulunuyor. Kimi canlılarda bu tek takımdır. N kromozomdur. Atıyorum 5 tane kromozomu vardır bu hücrenin. 5 tane yan yana dizilir. Kimisinde ise 2 takım halindedir. 2 N kromozomdur. 10 çift yani pardon 5 çift yani 10 tane içeriği olabilir mesela. 2 tane yan yana gelecek şekilde biri şöyle geliyorken bir tanesi şöyle çiftli olarak beraber bir işe karar vereceklerse beraber çift olarak biri anneden biri babadan gelen karar verebiliyorlar. Bu ise tek sıra halinde olabilir. Bunu kalıtımda işte hücre bölünmesinde çok daha ayrıntılı olarak görebileceksiniz arkadaşlar.
Çekirdek ünitemizde, bu çekirdek bölümümüzde bu kadardı. Dersimizin sonuna geldik. Kafa serimizden işlediğimiz konu sorularını çözmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.